Merhaba arkadaşlar, bu videoda Event Handling konusunu işleyeceğiz. Burada bir programda olabilecek olayların yakalanması ve olay gerçekleştiğinde istenilen kodların çalıştırılması işlemini Event Handling diyoruz. Bu işlemi yapan kodlara da Event Handler deniyor. Örneğin tarayıcıda gerçekleşen kısımdan bahsedelim. Click me dediği, kullanıcı geliyor, butona tıklıyor. O event tetikleniyor. Event throwing, o fırlatılma işlemi mevcut. On click işlemiyle bir dinleme yapılıyor. Handling işlemi de istenilen kodların çalıştırılması işlemine deniyor. Ben burada hangi kodun çalıştırılmasını istiyorum? Say hello fonksiyonu. Dinleme ve istenilen kodun çalıştırılma işlemi. Bunları zaten yapıyoruz ama mantıken ne olduklarını göreceğiz bugün. 41'i açtım. Event Handling. Bir tane buton ekleyeceğim. O butona tıklanıldığında Event Listening için on double click diye bir parametre ekleyeceğim. Event Handling için de JavaScript'te bir tane metodum olacak. Onların farklı yöntemlerini göreceğiz. ID ekledim. Kullanıcının tıklayabilmesi için de on double click dedim. Tıklanıldığında almasını istediğimiz aksiyonun, fonksiyonun ismini yazdık. Butona da say hello diyeceğim. Şimdi JavaScript kodumuzu deneyelim. Birinci yöntemde const fonksiyonun ismi say hello, arrow function'dan yararlanarak bir tane alert ekliyoruz. Bu da event handling işlemi. Biri dinliyor, diğeri de istenilen kodu çalıştırıyor. Kodu çalıştırıp görelim. Butona tıkladım. İlgili ikaz geldi. Öncelikle bir tetikleme işlemi yaptım. On double click ile dinleme işlemi yapıyoruz. İstenilen fonksiyonumuzda say hello. O ilgili kod çalışıyor ve buraya ikaz geliyor. İkinci yöntemimizde aynı butonu kullanacağız. Onun ID'sini alacağız. Ama yeni bir tane dinleyici ekleyeceğiz ona. Metodumun ismini değiştirdim. Say hello 2 yaptım. Yeni bir dinleyici ekleyeceğim. Const buton 2 dedim. Document.querySelector. Şimdi butonun ID'sini alacağım burada. Şimdi arkadaşlar, button nokta on click diyeceğim. Say hello 2.
Ben bu sayede gidip butona tıkladığımda yeni bir dinleyici, yeni bir handling işlemi yapmış olacağım. Sayfayı yeniledim. Bir kere tıkladım. Hello 2 geldi. Buradaki farklılığımız DOM elementine JavaScript aracılığıyla bir dinleyici atamış olduk. Yani on click, mouse over gibi özellikler kullanabiliyoruz. Bu yöntemde bir olay dinleyicisi, yani event listening ataması yaptığımızda bir önceki dinleyiciyi geçersiz kılıyor. Üçüncü yöntem, fonksiyonu yine kopyalıyorum. Buradaki değişkeni de alacağım. Bu yöntemde bir tane add event listener ekleyeceğim. Bir elemana birden fazla listener eklemek için en esnek ve önerilen yöntem bu. Aynı olay türü için birden fazla işlevin atanmasına izin veriyor. Bunu da şöyle yapıyoruz. Buton 3 dedik, nokta add event listener. Parantez açıp kapattım. Yapmak istediğiniz işlemi buraya yazmanız gerekiyor. Tıklatma işlemi yapacağız. Click diyoruz. Neyi kullansın? Say hello 3. Yazılış şekli bu şekilde. Deneyelim şimdi. Butona tıkladığımda önce 2'yi sonra üçüncüyü gösteriyor. Dördüncü son yöntemimizde de şunu yapacağız. Add Event Listener'dan yararlanacağız yine. Biz her yaptığımızda fonksiyona isim veriyorduk. Bu sefer anonim bir arrow function'dan yararlanacağız. Doğrudan o listener'a verilme yöntemi bu. Bu da şu şekilde. Document Query Selector diyeceğiz yine. Öncelikle butona erişmemiz gerekiyor. Bir öncekinde yaptığımız gibi Add Event Listener diyeceğiz. Buraya yapmak istediğiniz işlemi yazacaksınız. Mouse Enter diyelim. Fonksiyonun içinde de ilgili işlemi yazalım. Yine ikaz verdirelim. Bunu kontrol edelim. Butona tıklayınca mouse enter ikazı geldi. Event handling işlemleri de bu şekilde arkadaşlar. Bir tane daha pratik yapalım. Event handling practice yazdım buna.
Bu pratikte şunu yapacağız. İki tane text box içinde yüzlük sistemde girilen notları kontrol edeceğiz. Ortalamasını bulup bunu harf sistemine çeviren bir tane fonksiyon yazacağız. HTML kısmını yazalım. Paragrafı açtım. Bir label, bir de input type ekleyeceğim. İçine numara alacak. Label'ı txt score 1 dedim. İsmini de score 1 şeklinde yazdım. Bir tane input'a ihtiyacımız var. Bu number olmalı. Bunun aynısını kopyalayalım. İki tane text box'a ihtiyacımız vardı. Sadece rakamları değiştireceğim. 2 yaptım. Sonucu yazabilmemiz için bir tane daha paragraf ekliyorum burada. ID'sine result diyeceğim. Bir butona daha ihtiyacımız var. Ortalamasını hesaplamamız için tıkladığımızda bize sonucu gösterecek. Button get average diyelim. Ortalamasını da aldık. JavaScript dosyası oluşturacağım. O dosyada da ilgili fonksiyonu yazacağım. O yüzden HTML'de bunu bağlamamız gerekiyor. Script src dedim. Dosya uzantısını veriyorum. JavaScript klasörünün altında sizin uzantınız nasılsa ona göre vermeniz gerekiyor. Bu şekilde HTML kısımlarını yaptık. Kontrol edebiliriz. Score 1, 2, buralara rakamları vereceğiz. Average'e tıkladığımızda da sonucu vermesini bekliyoruz. Yeni bir dosya daha oluşturdum. Script 42.js. HTML'de ne yazdıysanız aynısını yazmanız gerekiyor. Yoksa o dosyaya ulaşamaz. Burada ilk olarak event listening işlemi yapalım. Dördüncü yöntemdeki gibi arrow function kullanılabilir. Document.querySelector diyeceğim. Şimdi button get average. Bu butona tıkladığında ilgili aksiyon alınacak. Bunun ID bilgisini almam lazım. Şimdi de add event listener diyeceğim. Ne olduğunda işlem başlayacak? Click, tıklama işlemi olacak ilk. İsimsiz fonksiyonu yazıyorum. Burada kodları yazmadan önce her bir fonksiyon bir işlem yapmalı demiştik.
Şuna ihtiyacımız var. Bizim butona tıkladığımızda o numaraları toplayıp ortalamasını almamız gerekiyor. Bu birinci. İkinci, bu numarayı aldıktan sonra bunu harfe çevirmemiz gerekiyor. Son olarak da kullanıcı sıfırın altında 100'ün üstünde bir rakam girdiğinde numara geçerli mi değil mi onun kontrolünü yapmamız lazım. Üçüncü fonksiyonumuzda kullanıcı sıfırdan küçük veya 100'den büyük bir rakam girdiğinde bunun hatalı olması gerekiyor. Yani skorumuz geçerli mi değil mi bunun kontrolünü yapmamız lazım. İlk olarak ortalamasını alalım. Const getAverage diyelim. İki tane numara girecek. Numara 1 ve 2. Burada iki numarayı toplayıp 2'ye böleceğiz. İkinci fonksiyonumuz ortalamasını aldık. O skoru harfe dönüştürmemiz lazım. Num1, num2 ortalamasından da parametre olarak bir skor gelecek bize. Bir tane değişken oluşturuyorum. O değişkene atama işlemi yapacağım. Burada yazıldığı şekilde if oluşturacağım şimdi. 90'dan büyükse ve eşitse A, 80'den büyük ve eşit B, bu şekilde F'ye kadar ilerleyeceğiz. Her bir işlemde değişkene atamasını yaptım. If'in sonunda da bu işlemi döndürdüm. Convert to letter da bu şekilde. Son olarak skorumuz geçerli mi değil mi onu kontrol edelim. Const is score valid diyeceğim. Yine parametre olarak skor almalı. İlk olarak skorun değeri doğru kabul edilen bir değer mi onu kontrol etmemiz lazım. Yani score null, undefined, none, 0 veya boş bir string geldiğinde bize false dönecek. Bunu da şöyle yapacağım. Ve dedim skor sıfırdan büyük eşit ve 100'den küçük eşit olmalı ki bana bunun geçerli bir skor olduğunu vermesini bekliyorum. Bu şekilde fonksiyonu yazdık.
Şimdi gelelim asıl kısmımıza. Burada ne yapmamız lazım? İki tane text box'ımız mevcut. Bunlara ulaşmamız ve sonuç paragrafına ulaşmamız gerekiyor. Bunlara ulaştıktan sonra da text box'taki numaraları number'a çevireceğiz. Bunların doğru olup olmadığını kontrol edeceğiz. Ortalamasını alacağız. Harfe dönüştüreceğiz ve son olarak da result kısmına atamasını gerçekleştireceğiz. Const txt score 1 diyelim. Document query selector diyeceğiz. ID'si txt score 1'di. Bunu kopyalayalım. Aynısını 2 için yapacağız. Bir tane de sonucu yazdırmamız için ID almamız lazım. Document query selector result dedik. Şimdi skorların değerini numaraya çevirmeden önce o girilen değerin geçerli olup olmadığını kontrol edelim. Açıkçası öncesinde kontrol etmek bana daha mantıklı geldi. O yüzden is score valid txt score 1 nokta value veya diyorum, hani ikisinden biri hatalı olduğunda direkt uyarıyı versin istiyorum. Aynısını score 2 için diyeceğim. Burada direkt ikaz verebilir. Geçerli bir numara ataması yapın diyeceğiz. Burada return dememiz lazım. Yoksa kod çalışmaya devam ediyor. Burada durmasını istiyoruz. Şimdi numaraya çevirelim bunları. Score 1 number dedim. Txt score 1 nokta value diyeceğiz. Aynısını 2 için yapalım. Rakamları değiştirdim. Numaraların doğru olup olmadığını kontrol ettik. Ne yapıyorduk? 2 numarayı aldıktan sonra butona tıklayacak. Ortalamasını kontrol edeceğiz. Const average diye bir değişken oluşturdum. Metodumuzu çağıracağız. Get average diyeceğim. Neydi? Score 1, score 2. Gelen numaraları içine parametre olarak veriyorum.
Bu şekilde ortalamasını aldık. Aldığımız ortalamayı harfe dönüştürmemiz lazım. Const letter convert to letter diyeceğiz. Bunun içine de average'i vereceğiz. Harfi de aldıktan sonra average ve letter'ı result paragrafına atamamız gerekiyor. Dördüncü satırda const l result ile ulaşmıştık. L result nokta inner html diyeceğim. Eşittir. Backtick'le yapabiliriz bunu. Average ve letter'ı içine yazdım. Çalıştırıp görelim. Doğru yapmış mıyız? 60 ile 40 yazdım. Average'a tıkladım. 50 sonucum döndü. Rakamı yükseltip tekrardan deniyorum. Olması gerektiği gibi ortalamayı aldı. Harfi de buraya yazdırdı. Event Handling işlemi de bu şekilde. Herhangi bir sorunuz olursa yorumlarda iletin lütfen. Beni izlediğiniz için teşekkürler.